Emtia piyasalarına dair küresel ve yurt içine dair yorum ve değerlendirme alacağız. Emtia piyasaları uzmanı Zafer Ergezen bizlerle birlikte. Zafer Bey, yayınımıza hoş geldiniz. Merhabalar.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Tabii hafta sonu bir İran misillemesiyle karşı karşıya kaldık. Ardından hem küresel cepheye hem yurt içine yoğunca konuştuk. Tabii yurt içinde bayram sonrası o bayram arası verdiğimiz dönemde küresel taraf biraz hareketliydi ama hafta sonunda bu İran misillemesinin gelmesiyle birlikte tabii piyasalar biraz karışık seyretti diyelim ama önce dilerseniz bir emtia cephesiyle yorumlarınızı rica edelim. Ons altın cephesine bakmak istiyoruz sizinle. Yaklaşık 2 gündür yatayda olsa bir negatiflik var orada ama şu an belki anlık rakamlara baktığımızda yükselişler devam ediyor. Ons altın cephesiyle ilgili bize neler söyleyeceksiniz? Tabii en son Citi'nin yapmış olduğu da altın tahmini var. Burada 6-18 ay içerisinde ons başına 3000 dolarları konuşuyor Citi. Ve 2024 için altın fiyat tahmini %6,8 artışla 2350 dolara çıktı diyor. 2025 fiyat tahmini de %40 yükselişle 2875 dolara açıklıyor. Bu yorumlardan ne çıkar? Sizin düşünceleriniz neler ons altınla ilgili?
Ons altında zaten Ekim ayından beri çok güçlü bir trend görüyoruz. Bu güçlü trend devam ediyor. Özellikle faiz indirimleri beklentisi bu trendin oluşmasına yol açmıştı ama asıl en büyük etkilerden bir tanesi de jeopolitik riskler. Yani Rusya-Ukrayna savaşı, İsrail-Hamas çatışmaları, sonrasında İsrail-İran arasında artan gerginlik, bütün bunlar doğal olarak güvenli liman arayışını ve altının ön plana çıkmasına yol açtı. Buna bir de faiz indirimlerinin olacağı beklentisi eklenince hızlı bir yukarı hareket gördük ve bu hızlı hareket hiç de yavaşlayacakmış gibi durmuyor açıkçası. Ama baktığımız zaman şöyle bir anomali de oluşmaya başladı piyasa içerisinde. Normalde dolar endeksi ile altının ters korelasyon olduğunu söyleyebiliriz. Yani dolar endeksinde yükseliş gördüğümüz zaman ons altın tarafında satışların olduğunu görürüz. Geri çekilmeyi görürüz. Fakat son dönem içerisinde dolar endeksinde yükseliş olmasına rağmen, ki bunun en büyük nedeni de özel Amerika'da gelen enflasyon rakamlarının beklentilerin üzerinde olması ve faiz indirimleri beklentisinin ötelenmesi ve miktarın azalmasıydı. Yani 3 faiz indirimi bekleniyordu, 2'ye düştü, hatta belki hiç olmayacağı konuşuluyor. Haziran ayında faiz indirimi ihtimali oldukça azalmış durumda. Bütün bunlara rağmen baktığımız zaman ons altında yeni zirvelerin görüldüğünü takip ettik. Bu da bize şunu gösteriyor. Yani buradaki ons altındaki yükselişin ana teması aslında faiz indirimlerinden ziyade jeopolitik riskler. Jeopolitik risklerin burada ons altının üzerinde etkili olduğunu görüyoruz. Ben burada eğer jeopolitik riskler azalırsa burada geri çekilmeler olabileceğini düşünüyorum. Çok hızlı bir yükseliş oldu dediğim gibi. 3000 dolarlar görülebilir mi? Ya orta ve uzun vadede belki görülebilir ama O kadar hızlı bir yükseliş geldi ki hedef benim 2024 için görmüş, hedef olarak düşündüğüm açıkçası 2450-2500 aralığına bile gelmiş durumdayız. Çok hızlı bir yükselişle buradan tabii ki 3000 dolar seviyelerine gitme ihtimali de oluşmaya başladı. Ama kısa vadede ben artık bir miktar en azından dinlenme olmasını beklerim. Ons altın tarafında şöyle bakacak olursak da çok güçlü bir trend var. Bu güçlü trend hala devam ediyor. Orada da 2350 artık bir destek seviyesi. Bu seviyenin altına gelmeden düşüş olacağını söylemek zor. Yeni bir yükselişe başlaması için de 2400 seviyesini geçmesi gerekiyor. Nasıl bir hareket izleyeceğini piyasadaki risk algısına göre takip ediyor olacağız. Şu anda temel anlamda bir şey söylemek zor. Çünkü dediğim gibi dolar endeksi ile olan korelasyon bozulmuş durumda. Tamamen risk algısına, yani jeopolitik risklere göre hareket eden bir ons altın izliyoruz.
Evet, gümüşe baktığımızda yine ons gümüş de değerli metaller arasında o da yine yükseliş atağını gerçekleştirmiş gözüküyor. 24-25 direncini de aştı. 30 dolarları gördük geçtiğimiz haftalarda. 28 bandında 30 doları test etti dedik. Gümüş için ne demek gerekir altına oranını ve rasyosunu konuştuğumuzda?
Yani orada zaten şöyle söyleyeyim, Ocak ve Şubat ayları içerisinde sizinle beraber de A Para ekranlarında konuşmuştuk. O zaman gümüş 22 dolar civarlarındaydı ve bu 2024 için 28,5 seviyelerini görülme ihtimalinin oldukça yüksek olduğunu konuşuyorduk. O kadar hızlı bir yükseliş oldu ki bir anda bu seviyelere geldik zaten. Altın gümüş rasyosu 90'ın üzerindeydi. Bu seviyelerin de 90 üzerindeki altın gümüş rasyosunda gümüşün avantajlı olduğunu ve fırsat olduğunu da konuşmuştuk. Şu anda 83 seviyelerine kadar geri çekilmiş durumda. Açık konuşmak gerekirse bu kadar sürede bu kadar yüksek bir kazanç dolar bazlı getirinin oldukça makul olduğunu, artık bir miktar dinlenmenin daha geçerli olacağını, kıymetli metallerden, kıymetli madenlerden artık bir miktar daha endüstriyel metallere veya daha fazla fırsat veren <laughs> emtialara doğru bir yöneliş olacağını düşünüyorum ben. Kıymetli metaller için bu kadar hızlı yükselişte bir miktar dinlenme olması gerektiğini düşünüyorum ben. Ama dediğim gibi jeopolitik riskler var. Piyasanın şu anda bir anomali oluşmuş durumda. Bu anomali içinde yön tayin edebilmek oldukça zor. Gümüş 28,5 seviyesini geçemediği sürece satış baskısı olacaktır. 28,5 seviyesinin üzerinde ise yeni zirve seviyelerine doğru hareket görme olasılığımız oldukça yüksek. Burada da 31 seviyelerini görme ihtimalimizin oluşacağını söyleyebilirim 28,5 üzerinde kaldığı sürece.
Şimdi endüstriyel metaller tarafına baktığımızda ise demir cevherinde kazançlar artıyor diyoruz. Fiyatlar Çin talebinin artacağı beklentisiyle artıya döndü. Demir cevheri fiyatı ilk işlemlerde üst üste ikinci seansta yükseldi. Singapur borsasında göstergeye baktığımızda fiyatı 116 dolar aştığını görüyoruz. Uzmanların da bu durumun üretici tarafına olumlu yansıyacağı görüşünde. Bakırı konuşuyoruz. Bakırdaki fiyatların en yüksek seviyelere yaklaştığını söyleyebiliriz bu tarafta da. Neler söyleyeceğiz endüstriyel metaller için, bizlere notlarınız neler? Bir taraftan ABD-Rusya arasındaki alüminyum ve nikel başlığı var. Bu taraf için yatırımcıya neler söylemek gerekir? Buyurun.
Herhalde bakır tarafındaki yükseliş bir A Para ekranlarını takip eden, bizi takip eden izleyiciler ve yatırımcılar için hiç de sürpriz olmamıştır. Çünkü zaten endüstriyel metallerdeki yükselişin bakır ile başlayacağını neredeyse 6 aydan beri konuşuyoruz bu ekranlarda. Bakır tarafına dikkati çekiyoruz. Önümüzdeki dönemde ben bakırdaki yükselişin devam etmesini bekliyorum açıkçası. Çünkü burada özellikle talep arz tarafında sıkıntılar var. Talep güçlü. Arz talep dengesi talep lehine devam ediyor. Bu da bize önümüzdeki dönemde bakır talebinin devam edebileceğini gösteriyor. Hala şu anda baktığımız zaman aslında %10, o %10-15 arasında bir yukarı yükseliş potansiyeli bulundurduğunu söylemek mümkün. Önemli seviyeler geçilmiş durumda. Teknik anlamda da baktığımız zaman bu %10-15'lik potansiyelin bakır tarafında dolar bazlı tabii ki oldukça gayet makul olabileceğini ve hedefler dahilinde olacağını söyleyebiliriz. Dediğim gibi talep tarafında güçlü devam ediyor olması burada bakırın ön plana çıkmasına yol açıyor. Diğer taraftan baktığımız zaman endüstriyel metaller tarafında alüminyum tarafında keza yine toparlanma olduğunu söylememiz mümkün. Burada özellikle ekonomilerin toparlanacağı beklentisi alüminyum tarafında da ciddi bir beklentiyi beraberinde getiriyor. Yavaş yavaş bakırla beraber öncü sinyallerin gelmeye başladığını konuşmuştuk. Bu öncü sinyallerin genel olarak endüstriyel metallere yayılmaya başladığını görüyoruz. Yani artık o talep tarafındaki canlanmanın, toparlanmanın başlayacağının sinyallerini bize geliyor. Neden peki daha henüz faiz indirimleri başlamadan endüstriyel metallerde bunu görmeye başladık? Bunun en büyük sebebi özellikle Amerika ve Avrupa ekonomilerinde faiz indirimleri beklentisiyle, toparlanma beklentileriyle birlikte özellikle Çin'deki siparişlerin artmaya başlamış olması ve burada bu yüzden de talep tarafında bir miktar toparlanmanın başlamış olması. Bunun artarak devam etmesini bekleyebiliriz. Özellikle nikel, kurşun, çinko, lityum gibi elektrikli araçlarda kullanılan ve yenilenebilir enerjide kullanılan metallerin ön plana çıkacağı bir dönemin içerisine girdiğimizi söylememiz mümkün. Bunu da önümüzdeki dönemde zaten takip ediyor olacağız.
Evet. Şimdi Tarım emtia cephesine baktığımızda tarım emtiada Çin tarafı ile ilgili bir başlığımız vardı hafta başında. Tahıl üretim kapasitesini 50 milyon ton ekleyeceğini biliyoruz Çin'in. Gıda güvenliğini sağlamak amacıyla tahıl üretimini artıracak ve yeni bir eylem planı uygulayacak Çin. Devlet Konseyi tarafından yayınlanan eylem planına göre ise ülkenin tahıl üretim kapasitesinin 2030 yılına kadar 50 milyon tondan fazla artırılacağını söylüyor. Çin cephesi. Bir taraftan kakao fiyatlarını konuşuyoruz. Artık 10 doların üzerinde seyreden bir kakao cephesi var bu tarafla ilgili. Ve mısır, pirinç ve buğdayda da yine Rusya-Ukrayna tarafındaki gerilimlerin artmasıyla birlikte bunun fiyatlara yansıdığını görüyoruz. Ama son tabloda bize tarım emtia cephesiyle ilgili notlarınız neler olur?
Tabii ki şöyle söyleyebiliriz. Hububatlar tarafında sıkıntı var. Nedir bu? Buğday, mısır tarafında yükselişlerin nispeten sınırlı kalacağı bir dönemin içerisindeyiz. Çünkü üretim tahminleri yüksek, arz yüksek. Böyle olunca da bu fiyatlar baskı altında kalacak. Ben çok güçlü bir toparlanma beklemiyorum buğday ve mısır tarafında. Fakat dikkat çeken emtialar var. Burada pamuğa dikkat çekiyorduk fakat son dönemde özellikle bu faiz indirimlerinin erteleniyor olması pamuk tarafında keza gene satışları beraberinde getirdi. Burada satış baskısının devam ettiğini görüyoruz. Yeniden satış baskısının oluştuğunu görüyoruz. Ama şeker ve pamuk tarafında belki birkaç not söylemek lazım. Şeker tarafında özellikle El Nino etkisi nedeniyle biliyorsunuz geçtiğimiz sene El Nino'yu çok konuştuk. İzleyiciler takip etmişlerdir. El Nino neydi? Hava koşullarının sıcak havaların beklenildiğinden çok daha sıcak yaşanmasına, yağışlı bölgelerde ise yağışların olduğundan çok daha fazla görülmesine yol açıyordu. Ve son dönemde Brezilya'da artan yağışlar nedeniyle şeker ve kahve fiyatlarında ciddi dalgalanma görüyoruz. Burada kakao benzeri hareketler oluşma ihtimali oldu. Belki şimdi hiç konuşulmuyor ama önümüzdeki dönemde kahve fiyatlarının oldukça konuşulmaya başlandığını görebiliriz. Neden? Peki Brezilya'da çok ciddi yağışlar var. Bu yağışlar nedeniyle kahve ağaçlarının daki çiçeklenmelerde riskler artıyor. Bundan dolayı da kahve rekoltesinde düşüş görülebilir ki bunun etkilerini zaten görmeye başladık. Vietnam'da keza yağışlar oldukça azalmış durumda. Kurak bir hava var. Kurak hava nedeniyle buradaki rekoltede düşüşler bekleniyor. Üreticiler kahve satışlarını, kahve stoklarından satışları gerçekleştirmiyorlar. Stoklarını da bekletiyorlar. Bu da arzı ciddi anlamda etkiliyor. Bu yüzden de kahve fiyatlarında yukarı hareketler görüyoruz. Eğer burada yağışlar nedeniyle ağaçlarda hastalıklar oluşursa, Vietnam'da keza kurak nedeniyle rekoltede düşüşü görürsek kahve fiyatlarında yeni zirve seviyelerinin görülme ihtimali oldukça yüksek. Bunun tam tersi ise şeker fiyatlarında yaşanıyor. Ne yaşanıyor peki? Çünkü Brezilya'da artan yağışlar nedeniyle burada şeker rekoltesinin artacağı beklentisi var. Şeker kamışı üretiminin artacağı beklentisi var. Neden peki? Çünkü Brezilya'daki artan yağışlar şeker üretimini destekliyor. Şeker kamışı için çok daha elverişli bir ortam oluşturuyor. Bu da rekoltenin artacağı beklentisini getirmekte. Brezilya dünyanın en büyük şeker kamışı ve şeker üreticisi, aynı zamanda da ihracatçısı. Bu nedenle bu ülkede yaşanan bu gelişmeler oldukça etkili oluyor. Keza Hindistan'da da bu aynı benzer etkileri görüyoruz. Böyle olunca da şeker fiyatlarında düşüşler görülüyor. Bu anlamda baktığımız zaman da bu iki emtia üzerinde önemli etkiler olduğunu söylememiz mümkün. Belki bir parantezle pirinç tarafını açabiliriz. Nasıl Uzak Doğu, biraz önce kahveyi konuşurken Uzak Doğu'da, Vietnam'da örneğin yağışların azaldığını ve kurak bir hava olduğunu söylemiştik. Keza aynı şekilde Hindistan'da da benzer bir durum var. Bu da pirinç tarlalarındaki sıkıntıların artmasına neden oldu. Pirinç rekoltesinde düşüşün artabileceğine yönelik endişeler var. Bu nedenle pirinç fiyatlarında yeniden bir toparlanma görüyoruz. Böyle tarım emtialarında özellikle hava koşullarına bağlı değişim gözüküyor. Bir miktar artık güncel ekonomik gelişmelerden uzak değerlendirmeler var, gelişmeler var tarım emtialarında.
Petrol cephesini konuşmak istiyorum. Petrolle ilgili tabii jeopolitik risklerden etkileniyor. Hem ham petrol, Brent petrol, bir taraftan Amerika'da stokların doluluğunu konuşuyoruz ama petrol cephesi için, buradaki seyir için bazı yorumlara baktığımızda aslında 100 dolarlar konuşuluyordu ama bu İran misillemesinden sonra artacak dediğimiz petrol tarafında düşüşler gözlemledik. Şimdi son tabloya baktığımızda neler söyleyeceğiz?
Açıkçası petrol tarafında hiç de şaşırtıcı hareketler olmuyor. Yani benim oldukça beklentilerime oldukça paralel hareket eden bir petrol fiyatı var. Özellikle Brent petrolde. Yani 89-90 aralığını zaten A Para ekranlarında konuşmuştuk. Gene altını çiziyorum. Burasının oldukça muhtemel bir hedef olarak belirtmiştik. Bu seviyelere geldik. Jeopolitik riskler nedeniyle 92 seviyelerine kadar bir yükseliş gördük ama burada eğer jeopolitik risklerde bir artış olmazsa kalıcı olmayacağı çok belliydi. Zaten burada İran-İsrail arasındaki gerginliğin yumuşamasıyla ve sadece geçici bir tansiyondaki yükseliş fiyatlarda da yükseliş yol açmıştı. Oradaki gerginliğin yumuşamasıyla birlikte fiyatların da geri çekildiğini gördük. Bu seviyeler makul seviyeler. Bu seviyelerin altında çok fazla kapanış olmasını bekler miyim? Ben çok fazla beklemiyorum. Eğer gerginlikte bir miktar daha yumuşama olursa fiyatların bir miktar daha geri geldiğini görebiliriz 86 seviyelerine kadar. Fakat onun altındaki bir kapanışı Özellikle talep tarafında içine yapılan yüklemeler tarafında Suudi Arabistan yüklemelerini görmeden söylemek zor. Orası bir miktar güçlü devam ediyordu. Şimdilik orada bir miktar durgunluk var. O yüzden dolayı da fiyatlarda geri çekilmeyi normal karşılıyorum. Ama ne kadar geri çekilir? Yani tekrar 82-84 bandına döner miyiz? Bunu önümüzdeki hafta içerisindeki yükleme verilerinden görüyor olacağız. Şimdilik bu seviyelerde dengelenmeyi beklemek normal karşılanabilir.
Peki doğalgaza baktığımızda bizim yine hafta içerisinde bahsettiğimiz başlıklar Avrupa'da gaz fiyatlarının %7,5 arttığına yönelik. Tabii İsrail-İran arasındaki gerilime bağlı olarak da bir taraftan az tedariğiyle ilgili aksama yaşanabileceğine yönelik tehditler var bu tarafta, endişeler var. Bununla birlikte de Avrupa'da gaz fiyatlarının arttığını gözlemliyoruz. Bir taraftan da artık kış sezonu bitti. Bununla ilgili Avrupa cephesiyle ilgili hem doğal gaz fiyatlarıyla ilgili ve hem Avrupa cephesindeki enerji tarafıyla ilgili bize neler söylersiniz?
Yani doğalgaz fiyatlarında çok açık şunu söyleyebilirim. Çok fazla umutlu <laughs> olmamak lazım. Çünkü buradaki yükselişler, evet yükselişler olabiliyor. Bazen günlük çok ciddi yükselişler olabiliyor. Fakat bunların kalıcı bir yükseliş trendine dönmesi oldukça zor. Sizin de dediğiniz gibi artık yaz aylarına geldik. Talep tarafında düşüş olacak bir miktar. Stoklar yüksek devam ediyor. Ve böyle olunca da doğal olarak fiyatlarda çok yükselen bir trend oluşmasını beklemek zor. Burada fiyatlardaki artışın en büyük nedeni petrol fiyatlarındaki yükselişle beraber bu korelasyonla birlikte jeopolitik riskler doğalgaz fiyatlarında yükselmesine yol açtı. Fakat trendde bir değişiklik olduğunu düşünmüyorum ben. Talep tarafı zayıflıyor, zayıflamaya devam edecek. Arz halen yüksek. Tedarik zinciri konusunda çok büyük sıkıntılar yok. Amerika'nın Avrupa'ya yaptığı LNG sevkiyatının, ihracatının rekor seviyelere çıktığını biliyoruz. Ve bu noktada da ben doğalgaz tarafında yeni bir yükseliş trendi oluşmasını beklemiyorum. Ama jeopolitik risklere veya gelen haberlere göre böyle anlık günlük dalgalanmalar yaşanabilir. Fakat yeni bir yükseliş trendi başlatabilecek durumda değil. Burada da buğday ve mısırda konuştuğumuz gibi özellikle buğday tarafında oluşan satış baskısı aynı şekilde doğalgaz tarafında da oluşacak. Burada satış baskısının kırılmasını çok kısa vadede beklemiyorum ben.
Küresel cepheye baktığımızda o tarafla ilgili özellikle ABD cephesiyle ilgili de değerlendirme rica edeceğim. Tabii hafta içerisinde Jerome Powell'ın açıklamaları önemliydi. Buradan faiz kararına ilişkin, ABD cephesine ilişkin mesajlar almaya çalıştık. Son verilere baktığımızda enflasyon hedefine dönüş konusunda daha fazla ilerlemenin kaydedilmediğini gösterdiğini belirtti Powell ve politika faizinin daha uzun süre yüksek kalabileceğini işaret etti. Ve yüksek enflasyon devam ederse mevcut kısıtlama seviyesini gerektiği kadar koruyabileceklerine de dikkat çekti. Bir taraftan tabii en son verilere baktığımızda Mart ayı enflasyonunu aldık. Tarım dışı istihdam verileri önemliydi. Bazı Fed başkanları ve üyelerinin yapmış olduğu tabii Fed'in faiz kararı konusunda tutarsız ve belirsiz açıklamalar gelmeye devam ediyor. Yıl içerisinde 3 faiz kararını konuştuk ama Bunun artık göstergelerde ve yorumlarda belki FED 2 faiz kararı gerçekleştirecek yıl içerisinde diyebiliyoruz. Dün ABD'de mortgage faizi yılın en yüksek seviyelerine geldi. Önemli verilerden bir tanesiydi ama sizin Fed'in faiz kararıyla ilgili yorumlarınız ne olur? ABD cephesiyle ilgili bir taraftan güçlü dolardan, yükselen tahvillerden bahsediyoruz. Neler söylersiniz?
Yani evet, orada hep geçtiğimiz seneden beri konuşuyoruz faiz indirimleri başlayacak diye. Fakat enflasyon bir türlü buna müsaade etmiyor. Kimi enerji maliyetlerinden, enerji fiyatlarındaki artıştan dolayı, kimi zaman da jeopolitik risklerden dolayı maalesef bu faiz indirim seviyesine bir türlü gelemedik. Haziran ayından oldukça umutluyduk fakat maalesef gelen enflasyon verileri ki özellikle son dönemde petrol fiyatlarındaki artış maalesef burada enflasyon, Amerikan enflasyonu da olumsuz etkiledi. %3,5'luk enflasyonun içerisinde %1,1'lik kısmının enerji maliyetlerindeki artıştan geldiğini görüyoruz. Bu çok ciddi bir rakam tabii ki. Bundan dolayı da genel olarak Fed'in tutumunun bir miktar değiştiğini, piyasa beklentilerinin değiştiğini söyleyebiliriz. Fakat bu yüksek faiz ortamını çok uzun sürdürmelerinin ben mümkün olmadığını düşünüyorum. Bu sene içerisinde faiz indirimine gitme ihtimallerinin oldukça yüksek olduğunu söyleyebilirim. Geldiğimiz nokta içerisinde de baktığımız zaman özellikle bu yüksek faiz oranlarının, işte mortgage faiz oranlarının rekor seviyelere çıkması maalesef ekonomiye ciddi zarar verebilecek durumda. Fed üyelerinin de bunu göreceğini ve düşündüğünü zannediyorum. O yüzden de ben bu sene içerisinde iki faiz indirimi ihtimalinin oldukça yüksek olduğunu düşünüyorum. Ama dediğim gibi burada enflasyon rakamları önemli. Bunu takip ediyor olacağız.
Avrupa cephesine baktığımız zaman dün Euro bölgesi enflasyonu karşıladık. Mart ayı enflasyonunu yıllık bazda %2,4 seviyesine geriledi. TÜFE Mart'ta aylık bazda %0,8 oldu Euro bölgesinde. İngiltere'de Mart ayında yıllık enflasyonun beklentilerden daha az yavaşlama kaydettiğini görüyoruz. Ülkede Mart ayında yıllık enflasyon %3,2 olarak gerçekleşti. Ekonomistlerin beklentisi de yine yıllık enflasyon %3,1 olması yönündeydi. Lagarde'ın açıklamaları var. Lagarde faiz indirimine yöneleceğiz diyor ve büyük şoklar olmazsa kısıtlayıcı para politikasında ılımlaşacağız diyor. Yani ECB tarafı için FED'den önce faiz indirimine gider der misiniz?
Ben çok büyük, yüksek bir ihtimal olduğunu düşünüyorum. Çünkü Avrupa tarafında işler bir miktar daha sıkıntılı. Çünkü yüksek faizlere rağmen Amerikan ekonomisi, ABD ekonomisi güçlü seyrine devam ediyor. Fakat Avrupa tarafında işler bir miktar sıkıntılı. Yüksek faiz oranlarının devam etmesi Almanya gibi ekonomileri çok daha sıkıntıya sokuyor. Almanya'nın iki dönem daralma yaşadığını görmüştük. Bunun daha fazla devam etmesi çok kolay değil. O yüzden Avrupa tarafında ben faiz indirimlerinin kısa sürede başlayacağını düşünüyorum. Ki Amerika tarafında bu faiz indirimlerinin erteleniyor olması Avrupa Merkez Bankası'nın daha önce faiz indirimine başlayacağı ihtimalini de güçlendiriyor. Çünkü Avrupa Merkez Bankası'nın elinde çok fazla imkanlar kalmadığını söyleyebiliriz. Çünkü Avrupa ekonomisi ciddi yavaşlama içerisine girmiş durumda. Bunun etkileri eğer faiz indirimleri başlamazsa, sıkılaştırma bir miktar gevşemezse Avrupa ekonomisinde onarılması zaman alacak zararlara neden olabilir. O yüzden de Lagarde'ın açıklamalarını ben bu yönde görüyorum. Kısa süre içerisinde Avrupa Merkez Bankası'na faiz indirimleri kararının geleceğini düşünüyorum.
Katkı için çok teşekkürler, yorumlarınız için Zafer Bey. Hoşça kalın. Kolaylıklar.
Rica ederim, yayınlar diliyorum.